İlimiz, Sayın AK Parti Manisa İl Başkanı ve yöneticileri, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı ve yöneticileri.
Sayın Valim, değerli protokol, değerli hemşerilerim. Şu an önünde bulunduğumuz alan üç bin metrekarelik bir alandır. Üç dönümlük bir yer. Biz geldiğimizde toz toprak içerisindeydi. Burada hiçbir şey yoktu. Burada buranın maliyeti de yaklaşık üç yüz bin lira oldu ama bunda işçilik ve araç gider, gereç giderleri yok. Çünkü bu parkın tamamını hiçbir müteahhide ihale etmeden Şehzadeler Belediye'mizin Park Bahçeler Müdürlüğü ekipleri ve Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz yaptı. Yani yüzde yüz Made in Şehzadeler olan, her aşaması belediyemiz tarafından yapılmış olan yerli bir parkımız. Tabii ki işçilik, araç giderleri de diyecek olursak yakıtı da yaklaşık altı yüz bin liralık maliyeti olan bir parkımız. Burada iki yüz kamyon dolgu malzemesi serimi yaptık. iki yüz doksan metrekare kauçuk zeminli çocuk oyun alanı montajını yaptık. iki yüz elli metre uzunluğunda dört yüz elli üç metrekare kauçuk zeminli bir koşu yolu yaptık. yüz elli metrekare gezinti yolları ve oturma alanlarına kayrak taşı döşedik. bin üç yüz metrekare hazır rulo çim kullandık.
Hareket Partisi'nin değerli il başkanı, değerli komutanım, değerli dostlar, birçok arkadaşımız var, meclis üyelerimiz, Şehzade'nin hem C H P hem M H P'nin grup başkan vekilleri, AK Parti'nin grup başkan vekilleri, velhasıl kıymetli dostlar, ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Cumanız hayır olsun inşallah diyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, tabii kıymetli belediye başkanımız birçok sağ olsun yeni eserleri Manisa'ya hep kazandırıyorlar. İşin doğrusu yetişmekte zorluk çekiyoruz. Bugün yine önemli bir açılışı gerçekleştiriyor. Hem buradaki mahallemize hizmet adına hem de ismiyle de tabii ki önemli bir mana ifade eden bir parkın açılışında hep beraberiz. Sağ olsun bütün meclis üyeleriyle, bütün dostlarla, bütün bu mahalledeki sakinlerle, sivil toplum örgütlerimizin başkanlarıyla beraber bunu gerçekleştiriyoruz.
Bu Ömer Başkanımızın, kıymetli başkanımızın bütünleştirici diyaloglarının meyvesi. Kendisini tebrik ediyorum. Böyle bir parkı da mahallemize kazandırdığı için şükranlarımı sunuyor. Önümüzdeki inşallah açılışlarla da yine başkanımızla bugüne kadar nasıl yanında durduysak bundan sonra da her zaman yanında durmaya devam edeceğiz. Yeni hizmetleri, yeni açılışları beklediğimizi, heyecanla beklediğimizi ifade ediyor. Sayın Başkanımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Değerli Manisalılar ve başta Şehzadeler İlçesi Kaymakamımız ve çok sevgili belediye başkanımız olmak üzere Manisa'ya, Manisalılara birlikte hizmet etmekten çok özel bir kuvvet ve gurur bulduğum değerli arkadaşlarım. Manisa'nın temel taşlarını teşkil eden tüm değerli meclis üyelerimiz, siyasi parti temsilcilerimiz, ben de sözlerimin hemen başında sizleri samimi bir muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Bir mutluluğu Manisa'mız için, mahallemiz için yapılan bir hizmetin coşkusunu paylaşmak için yüzlerimiz gülerek bir araya geldik. Ama ister istemez biraz da bu parkın isminin bizim zihinlerimizde, yüreklerimizde çağrıştırdığı duygularla konuya girdik. Oradan onu hiç ihmal etmeden devam etmek gerekiyor. Ben başta bu parka ismini veren kahraman kardeşimiz Ömer Halisdemir olmak üzere sırasıyla en yakın zamanda on beş Temmuz'da bu vatan toprakları için Rabbin ilahi huzuruna bizlere şefaatçi olmak üzere yolculadığımız bütün şehitlerimizi, içinden geçtiğimiz konjonktürde hala bu milletin bugünü ve istikbali için hepsinden de öte bu milletin bugünü ve yarınından koparılarak değerlendirilmesi mümkün olmayan hak mücadelesi için canını feda eden bütün şehitlerimizi hepimiz adına rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. İnşallah bu park kahraman evladımıza, kahraman evladımızın ismine yakışmış olacak. İnşallah çok uzatmayacağım. Elbette kutlamak gerekiyor ve teşekkür etmek gerekiyor. Kutlamanın ve teşekkürün ilk muhatapları öncelikle bu hizmeti hak etmiş olan değerli Manisalı kardeşlerimiz, Şehzadeler ilçesinin Kuşlubahçe Mahallesi'nin değerli sakinleri. Öncelikle onlar hem bu hizmetin buraya sunulmasına katkı veren Şehzadeler İlçesi Belediye Başkanlığımız, Belediye Başkanımızın şahsında tüm belediye çalışanlarımız. Onlara teşekkür etmeliyiz.
Teşekkür etmeliyiz ki bundan aldıkları moral ve cesaretle hizmetlerine daha verimli, daha heyecanlı, daha etkili devam edebilsinler. Park deyip geçmeyelim. Bir şehit ismi verdik. on beş Temmuz destanını bütün dünyaya tereddütsüz bir kahramanlık destanı olarak kabul ettiren mutlak surette millet ve milletin ruhudur. Milletin ruhu birileri ne kadar kapalı yapılarda, karargahlarda, binalarda, odalarda, dehlizlerde şekillendirmeye çalışırsa çalışsın, bu ruh hiçbir çerçevenin içine giremeyeceği için serapa vatan toprağında, çarşıda, pazarda, sokaklarda, parklarda büyür. Milletin ruhunu büyüten, bize ait sokaktan bir parçadır burası. Her şeyden önce bu anlamda kıymetlidir. Hizmet edilen kıymetlidir, hizmet bundan kıymetlidir. Hizmet eden kıymetlidir, bu park bundan kıymetlidir. Hizmet edilenle hizmet eden arasında şimdilik belki küçük işareti olan bir sonuç bu park olmakla birlikte harikulade bir anlayış, harikulade bir mükaleme, karşılıklı konuşma, karşılıklı paylaşma ve bir irade oluşturma kanalı vardır. Bu kanal sebebiyle bu yapılan kıymetlidir. Ayrıca bir yeşil alan, ot ve çalı ağaç diye geçmeyin. Bakın belediye başkanımız zaten müjdelerini verdiler. Hizmetler üremeye, hizmetler yürümeye devam edecek. Bizler bu sevgimizi, bu coşkumuzu, bu güvenimizi, bu şükranımızı birbirimizden esirgemeyeceğiz. Bir ve var olarak her yerde mevcudiyetimizi daima ortaya koyacağız. Biz böyle olduğumuz sürece bir daha asla bize hiç kimse mahcur, hacr altına alınmış, hakları kısıtlanmış, iradesi elinden alınarak vesayet altına alınmış eşya gibi muamele edemeyecek. Türk milleti inancıyla, değerleriyle, varlığıyla hepsinden öte Allah inancı, Allah sevgisi, vatan millet sevdasıyla pekiştirdiği var olma iradesiyle her geçen gün küçük küçük adımlarla da olsa bu memlekete damga vuracak. Bu güzelliklere şahit olmak, elimizden geldiğince bu hizmetlerin yanında refik olmak, bunu görmek, gözlemlemek, bu güzelliği paylaşmak Bizler için, benim şahsımda bütün kamu hizmetkarları için çok özel bir mazhariyet, çok özel bir mutluluk, çok özel bir onurdur. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Parkımızın peşinden gelecek başka hizmetler, hizmetlerle beraber Manisa'mıza, Şehzadeler ilçemize, Kuşlubahçe mahallemize, değerli annelerimize, babalarımıza, çocuklarımıza hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Devri için bu park ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olması için Allah rızası için El Fatiha.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.